Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirdiğiniz. Arkadaşlar bugün benden çok istediğiniz saklambaç bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda Discord sunucumuzdaki arkadaşlarımız var. Hemen herkesi topladım. Arkadaşlar hepiniz öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk,
bulduk abi.
Ha, nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz?
hoş bulduk Savaş abi.
<laughs>
İyiyiz.
İyi.
Evet arkadaşlar, ben dedim çok teşekkür ederim. Şimdi hızlı bir şekilde 30'dan geri doğru sayıyorum. Sonra hemen şu geri kalan 17 kişiyi topluyoruz arkadaşlar. 30, 29, 28, 27.
Savaş abi abone olmayan bok yiyendir.
<laughs> Oha, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, biraz hızlı sayıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Abi kaçar kaçar sayıyorsun yavaş.
Başladım. Hadi bakalım, kazamız mübarek, kılıcımız keskin olsun, iyi olan kazansın diyerek maçımıza başlıyoruz. Şu an beni istediğiniz arkadaşlar, eğer sizlerle beraber video çekmemi istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken çok basit. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelmenize önemli rica olur arkadaşlar. Şu kamyonların içine girenler var arkadaşlar. Ara sıra öyle çakallık yapanlar var arkadaşlar. Onlara da dikkat ediyoruz. Şimdi binalara bir bakalım abi. İlk önce hemen şuralardan geçelim. Şöyle bir bakalım birileri var mı buralarda? Bak birileri buraya gelmiş. Şunların içine gelen var mı derken Allah, telefonu düşürdüm anasını satayım.
Al kırdım kırdım.
Şöyle bir abi. Şöyle bir abi. Telefon bu arada aşağı uçtu. Telefon aşağıda şarj oluyor. Bir saniye. Allah'ım inşallah ekran kırılmamıştır. Ha. Biri ses veriyor. Gel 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 gel. Bir saniye, şurada adamlar var. Çatıda herhalde bunlar. Burada bir yerlerde adamlar var bak arkadaşlar. Evet, evet. Bir çatıya bakayım ben. Altında adam. Çıkacağım şuraya. Çık lan şuraya. Ha, ooo, burası bayağı kalabalık. Beyler kaçmayın abi. Niye kaçıyorsunuz? Niye kaçıyorsunuz? Şöyle 3 helal öldü. Beyler hayır, kaçmak yok, kaçmak yok. Şöyle 4. Kaçmayın abi, kaçmayın. Gelin buraya, gelin buraya. Bak bakalım kim birinci olacak. Beyler kaçmayın. Kaçma kaçma kaçma. Kaçma aslanım. Kaçma. Hadi bakalım. Güzel. Var mı başka buralarda? Bilmiyorum ama çatıda 2 kişi aldık abi. Çok temizde. Şuralarda iyice bir bakalım. Çünkü buralarda gelen, yer altına girenler falan filan olabilir. Hatta ben de şöyle bir tane adam çıkartayım arkadaşlar size. Bir hile olduğumu bir kanıtlayayım. Kesin şurada %100 adam vardır ya. Orada adam mı var? Bir saniye. Evet bak. Ha bak gördüm bak dedim size. Bu AVS güle güle kardeşim. Gel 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 gördüm. Şöyle full TikTok'ta güle güle 7 leş abi, 7 leş tamam, çok güzel. Başka buralarda adam var mı? Buralar sakin gibi. Şöyle gelenler gidenler falan filan var mı acaba? Onlara da iyice bir bakalım. Hala abone olmayanlar varsa abone olmayı ve like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde canınızı yerim şu.
Tüm bildirim açarsanız seviniriz arkadaşlar.
Aynen öyle. Bir de bakalım buralarda bir yerlerde başka adamlar var mı? Çünkü bayağı pusanlar var ama neredeler? Kardeşlerimiz hiç sesle vermiyor. O yüzden çok dikkatli oynamamız gerekiyor. Bakalım bu güzel arkadaşlarımız, canişkolarımız nerede, ne tarafları pustular. Hemen onları da hızlı bir şekilde bulursak çok mük akar yani. Bakalım bunlar nerede? Milistenin altını üstüne getiriyoruz fakat yani öyle bir yerlere hop birini buldum mesela. Karabaran. Görüşürüz canım benim. Karabaran Allah'a emanetsin. Kesin var bak, kesin şu şeyde ya biri. Kesin burada araba falan varsa. Aa, araba olsaydı arabanın içinde pusanlar falan oluyordu biliyorsunuz arkadaşlar. Aman aman aman. Bak biri kaçıyor. Kaçma kaçma. Gel kankam.
Biri kaçmaya çalıştı. Çınar kankam bak. Öyle şey yok bak, hareket etmeyin. Şuralara bir girelim abi. Bodoslama girelim. Dark Mike buralara saklanmıştı ilk ellerde biliyorsunuz çektiğimiz videolarda. Dark Mike'ı bulamamıştık. Bakalım Dark Mike nereye saklandı? Ben Dark Mike'ı çok merak ediyorum. Bu evde...
Abi sana bulabilirsen beni hilesin yani. Bir yerden bakıyorsun.
Vay vay vay, öyle mi diyorsun? O zaman ben size ilk bulduğum kişi o zaman Dark Mike çıkar mı arkadaşlar? Tamam, burası da temiz. Üst katlara geliyorum şimdi. Yavaş yavaş üst katlara geldik sayılır. Geldim. Selamünaleyküm hop. Şöyle pompacı. Güle güle. Adam harbi adam ya. Sözünüzde duruyorlar. Bakalım şu çatılara birilerini görebilir miyiz? Tamam, burada da adam yok. Allah Allah. Bu adam nerede o zaman? Şurada olma ihtimalleri yüksek bu arada. Bakayım şuralara. Buralarda kimse yok. Allah Allah. O zaman burada birileri vardır. Aa, burada biri yokmuş ya. Nerede bu adamlar ya? Hadi ya beyler, neredesiniz lan? Bulacağım sizi, bulacağım. Bakayım şuraya. Burada da kimse yok. Aman. Bu arkadaşlarımız nerede ya? Bir saniye. Selamünaleyküm. Oha, buldum. Çok iyi yere saklanmış yalnız var ya Çeto. Harbi çok beğendim yani. Çok güzel yere sızmışsın yavrum. Ama bizden sızamazsın. Bu arada beliyiz. Biz de oynuyoruz. Hop, burada birini daha buldum.
Savaş abi bir şey söyleyebilir miyim?
Kanka bir saniye, maçtan sonra. Son 5 kişi abi. Son 5 kişi kaldı. Bakalım diğer arkadaşlarımız nerede? Ne tarafta bekliyor? Onlara da az bir şey kaldı. Bulacağız ya. Sabır, biraz daha sabır. Bakalım geri kalan arkadaşlarımız nerede? Ne tarafa saklandılar? Onları da bir bulamadık ya. Bu arkadaşlarımız nerede ya? En başa döndüm. Hala kimse yok yani şu an burada. Çatılarda pusanlar olabilir. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ben galiba birini buldum. Bir saniye geliyorum. Kaçmak yok, kaçmak yok. Kaçma, kaçma. Kaçma, kaçma kanka. Kaçma.
Kesin ben kazanacağım Savaş abi.
Tamam İbo, görüşürüz kardeşim. Bu arada kulağım çınladı. Oo, çok feci kulağım çınlıyor. Bu Dark Mike nerede ya? Ben Dark Mike'e kill tuttum şu an. Dark Mike'ı bulacağım. Bekleyin, o Dark Mike ölecek.
Tabii efendim.
Dark Mike neredesin lan? Onu bulacağım abi. Bekleyin abi, bekle bekle. Onu da bulacağım. Nerede bu ya?
Soğuk sıcak yapayım mı abi? Soğuk sıcak.
Yok yok yok. Yok yok, soğuk sıcak yapma. Ben seni bulacağım oğlum. Ben seni bulacağım. Şu çatıyı ben bir çıkayım. Okey, ben şu çatının rahatlığını bir alayım.
Herkese.
Tamam, kesin Dark Mike buralarda bir yerde pusuyordur galiba. Allah, adam zannettim lan. Adamlar ya ben körüm görmüyorum ya da harbi mükemmel ötesi yerlere saklandılar. Ve o adam zırhı koymuş oraya. Bakayım, selamun aleyküm. Aslında bu da çok güzel bir şey biliyor musunuz arkadaşlar bak. Çok güzel yerlere koymuşlar. Şurada bir bakalım. Şurayı inceleyelim bir daha tekrardan. Selamünaleyküm, burada var mı? Yok. O zaman burada da yok. Nerede bunlar ya? Geri kalan 4 kişi. Allah Allah, Dark Max.
Savaş abi beni bulabilir mi?
Yok kankam, bulamadım. Bir saniye bulacağım ama bekleyin.
<laughs>
Bekle, hepinizi bulacağım. Bekleyin oğlum. Yok öyle ya ama.
Ben odadan atmıştı geri geldi. Mindi üstündeymişim abi.
Ha, Melis'in misin? Güzel. O zaman bu geri kalan tayfa nerede acaba? İlk önce onları bir bulacağız. Şu binaya bakmadım diye.
Bilmem neredeyiz.
Şu binaya bakmadım galiba ben ya. O yüzden
Ölüyorum, ölüyorum.
ölürüm ölürüm. Şöyle bakayım. Burada da kimse yok. Allah Allah. Oğlum nereye saklandınız? Bulamıyorum ha. Vallahi bulamıyorum. Ama bir bulayım var ya. Sıçtınız buralar. Harbi efsane yerlere saklandılar bunlar yüz yüz. Allah Allah. Oğlum neredesiniz lan? Oğlum saklanın dedik, öldürün demedik lan. Bir daha abi şunun altına da bakayım ben. Şöyle ha. Bakalım da yani.
Abi sen beni yanına falan senin sesini duydum. Tümü açıktı mikrofonun.
Öyle bir altım ettim ki var ya çok kötü.
Harbi mi? Harbi mi? Yanından geçtin mi?
Abi yanımdan geçtin sen.
Mesela tam neredesin mesela sen? Şu an bana bir sıcak soğuk yapsana bir Dark.
Bilmem
Ah bir ben olsam.
Hop.
ki abi sen ne taraftasın falan.
Şöyle Rush TV'de güle güle.
Sen ne taraftasın abi?
Başka. Dur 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 bekle.
Savaş beni alacaktın, özelden yazacaktım Dark Knight'ı.
<laughs>
<laughs> Ya hayır öyle şey.
Onu bir dahakine kanka. <laughs> Birine belki benim binaya gelen olabilir. Çünkü hani yapmışımdır baktırmazlar falan filan ya. Öyle bir akıllılık yapanlar da olabilir. Mesela dışarıdan gelen oyuncular mesela olabilir. Niye olmasın? Çünkü bazen pusanlar kaçanlar olabiliyor. Alan dışında olan eğer oyuncular varsa alan içine girsinler arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Alan doğruluyor ne yapacağız?
Daralsın kanka, ben sizi buldum, bulacağım, bekleyin, bulacağım. Bunlar çok sağlam yere saklandılar ya. Oğlum nereye saklandınız lan? Çok merak ediyorum. Çatılarda mısınız? Bana sadece onu söyleyin. Çatıda mısınız?
Çatıda değilim abi.
Sen çatıda değilsin.
Bilmem.
Allah Allah oğlum nereye saklandınız lan? Ben sizi bu kadar bulamıyorum.
Ama çatının arka taraflarında olan var. Seni gören hareket edenler vardır bence.
Yani hareket... Allah Allah ya. Bu eşekler nerede? Nereye pustunuz lan? Oğlum bak harbi bulamıyorum ha. Bir bakalım abi, şuraya bir daha bakacağım. Buraya bir daha bakacağım. Çünkü buralara bir daha bakmamız gerekiyor. Ama bak. Aha. Ayak izi var. Ayak izi arka. Aha. Çatıda galiba. Aha. Dark Knight güle güle. Ah buldum. Dark Knight niye hareket ettin lan?
Ya nerede gördün?
Dark Knight niye hareket ettin? Var ya hareket etmesen ayak izini görmeyecektim ha.
Ya
Vallahi diyorum.
Dark Knight yat aşağı.
<laughs>
Dark Knight harbi yat aşağı kardeşim.
Abi son iki kişi kaldı.
Evet iki kişi kaldı.
öbür maç göreceğiz.
İki kişi kaldı.
En iyi yere saklanıyorum.
Evet.
Hareket edersen beni hadi.
Bu diğer arkadaşlar da büyük ihtimalle çatıda. Adım kadar eminim çatıda bunlar. Ama hangi çatıda? Dın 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 dın. Al bakayım şunu. Olmadı. Allah Allah bunlar nereye pusuyor? Geri kalan iki kişi nerede acaba? Şurada mı acaba? Dediğimiz gibi hala abone olanlar varsa hemen bir abone olmayı ve like atmayı unutmasınlar. Bir daha şöyle bakacağım ya. Bu eve bir daha inceleyeceğim ama bunlar böyle elit yerlere mi saklandınız oğlum? Dur bakayım, bulacağım.
Bence
Aa dur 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 dur. Aklıma bir yer geldi. Aklıma bir yer geldi. Orasıysa eğer buldum büyük ihtimalle. Eğer düşündüğüm yer ise beyler büyük ihtimalle zorladınız. Haberiniz olsun. Ben burada zaten birine kalmıştım da bu geri kalanlar nerede? Allah Allah oğlum birini daha bulsam oyun bitecek de yok, bulamıyorum. Garip. Cidden çok garip. Şurada mı lan yoksa? Yo burada da yoklar. Aa buldum. Vallahi buldum.
ya öldüm ya.
Tamamdır. Geri kalan arkadaşımız çıkabilir.
Öldüm sağ ol abi.
Geri kalan arkadaşımız çıkabilir.
Ah be.
Geri kalan arkadaşımız nerede? Ateş etsin havaya bir kere. Evet arkadaşlar ilk turumuz bitti. İlk turumuzu kazananın Vortex oldu. Tebrik ediyoruz. Sırada ikinci partimiz var. Hadi şimdi hızlı bir şekilde ikinci partimize geçelim.
Bir kazanan abi.
Arkadaşlar şu andan itibaren ikinci partimiz başladı. Hadi bakalım kazansın, böyle kılıcımız keskin olsun. Şu an Erangel'ı School'a atladık arkadaşlar. School'daki arkadaşlarımız hızlı bir şekilde saklanacak. Ben de yine bir 30 saniye hızlı bir şekilde sayacağım. Ondan sonra aramaya başlayacağız. Bu arada arkadaşlar hala abone olmayanlar ve like atmayanlar varsa like atıp abone olmayı unutmasınlar.
Ama
Abi sen bizi hayatta bulamazsın.
Bilginize. Hadi bakalım arkadaşlar.
Şurada.
Şimdi 30'dan geri doğru söylüyoruz. 30.
Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı bir şekilde geldim abi. Selamun aleyküm. Şurada biri var. Şöyle Ali TDM kardeşim, Allah'a
Bismillah bismillah bismillah.
Savaş arkandan geliyor.
emanetsin.
Toki'den geliyor bu arada. SKS ile sıkacak birilerine.
Sıkamaz sıkamaz, ben varım oğlum burada.
Sıkıyor sıkıyor, kesin sıkıyor. Seni de gördü.
Dur, beni gördü mü? Dur ben görmedim onu, gördüm onu. Tamam bekle gelsin o, bekle gelsin o. Saklanacak bu ya, saklanacak bu.
Saklanacak mı?
Saklanacak galiba bu ya. Saklan saklan koy.
Elinde SKS var ama.
Ben şüphelendim kanka. Tamam tamam, devam devam. Arkadaşlar bir tane sızıntı arkadaşlarımız vardı. Onu hızlı bir şekilde aradan çıkardık. Yoksa öleceğiz. Aha! Tamam, geçen şurada biri saklanmıştı. Ben onu hatırlıyorum. Tamam kesin şurada bak derim. Allah çarpsın hissettim. Dark Mike'da bu kesin var. Bak bu kesin. Aa, Dark Mike değilmiş lan bu.
Keto.
Keto'ymuş.
Tabii tabii he he. Tabii tabii he he.
Ben dedim herhalde Dark Mike saklanır ya <laughs> dedim böyle. <laughs> Sıkıntı yok ama buralarda
Ah lan.
Bir kereydi abi, o bir kereydi.
<laughs> Dark Mike çünkü saklanan böyle geçen maçın liderine gidip saklanıyor aynı yere. O yüzden dedim herhalde Dark Mike olabilir dedim ama meğersem oraya atlamamış.
Keto GG ya.
Hadi bakalım. Oo, Sasuke zaten boğuldu. Güle güle. Şuradan hemen bir inceleyeyim.
Peki
Ben direkt binaları... Aha. Bir saniye, orada biri mi var orada? Ben orada birini mi gördüm? Yakışıklı güzel centilmen erkeklerimizi.
Ya. Roza atlayan bir eleman
Abi school
Kankam
var yine.
dışında ağacın arkasında olan var.
selamünaleyküm. Aha.
Ah be.
Gel buraya, gel gel gel, gördüm kanka, gel kankam, gel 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 gel.
Savaş Roza atlayan birisi var.
Abi school dışı ağacın abi school dışı ağacın arkasında olan var.
School dışı ağacın arkası. Hangi ağacın arkası bu?
Şey vardı ya, bir tane turuncu yer vardı ya.
Tamam gördüm gördüm gördüm. O arkadaş bir gelsin abi bana. Bir saniye.
Solunda Savaş ağacın arkasında var.
Hop beyler beyler, tutmak yok. Dark Mike beyler ağaç ama biz şey demiştik ama. Gel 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 gel.
Abi orada bir şey olmaz.
Tamam tamam, sıkıntı yok, gel kankam gel. Yat yere Oksi'ye güle güle kardeşim. Haydi bakalım. 7 leşimiz var. 12 kişi kaldı arkadaşlar. Hala abone olmayanlar ve like atmayanlar varsa like atıp abone olmayı unutmasınlar. Devam ediyoruz. Geri kalan arkadaşlarımız nerede? Onları bir hızlı bir şekilde bir bulalım. Çatıda biri var galiba. Bak çatıda kim olacaktır ben sana söyleyeyim hemen. Dark Mike %100 o çatıda. Tamam bak o kadar da eminim.
Dark Knight öldü öldü.
Dark Mike öldü mü? Aa Dark Mike.
Ağacın arkasındaki öyle.
Az önce beni öldürdün abi. Ağaçta olan benim.
Aa, okey okey. Çatımda bayağı kişi var bu arada. Buralarda adamlar var mı? Şurada bir bakalım. Buralardan çok ses geliyor. Geldim. Geldim. Öyle bir şey yok kankam. Ölmen gerekiyor Elay'cım. Kardeşim öyle şeyler yapmıyoruz. Bir saniye. Çok ses var. Hop hop aman aman gördüm birini. Gel buraya gel. Gel kankam gel. Gördüm ama.
Üste kaçıyor.
Gördüm kanka.
Silahını alabilir dikkat et.
Güle güle Çınar. Kankam beni vurmayın. Beni vurmaya çalışmayın arkadaşlar ne olur. Devam ediyoruz devam ediyoruz. Başka başka nerelerde adamlar olabilir? Şu an 9 leş var ve 10 kişi kaldı. Bakalım bakalım güzel arkadaşlarımız nereye saklanıyor?
Savaş abi de şey kalır mısın izleyici olarak şey?
Dur kankam. Hop vuran var. Oğlum vurma vurma.
Bu arkadaş kimse sıkmasın. Kim bu?
Rozok'tu. DP şey bulmuş. Rozo atladı. Loot yaptı sana suikast 6x'i var.
Allah Allah.
Seni de görüyor şu an. Dikkatli ol.
Tamam. Al eşek ya. Kankam çatıdakiler ölmeyin sakın. Çatıdakiler sakın göstermeyin kendinize. Hatta çatıdakiler ben zaten sesini duydum. O çatıda bayağı bir adam var ama indiremiyorum çünkü bombam yok. Bomba bulmam gerekiyor bayağı. Ama kesin şurada bir tane şu tiyatro salonlarında %100 birileri vardır diye tahmin ediyorum. Sanıyordum ama yokmuş. Başka başka başka. Şuradan adam yok. Tamam. Geri kalanlar zaten hepiniz bir çatıdasınız oğlum. Düşünsene hepsi çatıda olduğunu falan.
3 3-4 kişi çatıda.
Her girişten girdin mi?
3 kişi 4 kişi biliyorum. O tepede de bunlar.
Seni görüyor yine.
Ya hay anasını satayım. Kim bu ya? Ya vurma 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 oğlum, neyine vuruyorsun? Kardeşim vurma vurma. Güzel kardeşim vurma. Çatıdakiler rica etsem aşağı inebilir misiniz? Çünkü gördüm kanka zaten oraya çıkamam. O yüzden tek ricamız var aşağı inmeniz. Çünkü hepinizi görüyoruz. Aşağı inmenizi direkt istiyoruz. Bak gel kankam bak bak. Göster kankam şu aşağılara inin abi çatıdakiler. Aşağılara inin abi yavaş yavaş. Hayır gördük çünkü çatıdakiler. Tamamdır şöyle pompacı.
Abi ya.
Tamamdır. Çünkü gördük. Aha bak biri kaçıyor.
Bir kişi daha var.
Gördüm gördüm.
Bir kişi daha var.
Kaçmaya çalışıyor. Kaçamaz kaçamaz. Kaçamam kurtulamam Kıbrıs polisinden. Ne haber reis? Şöyle Vordex'e güle güle. Çatıda başka biri var mı? Çatıda.
Var. Var var.
Abi benim yanımda biri vardı, beni aşağı itti, düştüm. Çok güzel saklamıştım.
<laughs> Aşağı düştüm. <laughs> İndi aşağı. Herhalde şeyde.
Ha gördüm. Hı hı.
Tamam. Herhalde bu şeye kaçtı. Şuraya kaçtı bu güzel arkadaşımız. Şuradan mı gitti bu? Kesin buradan gitmiştir.
Savaş şey yaklaşıyor.
Nereden yaklaşıyor?
School'a doğru bir çocuk yaklaşıyor. O Rozhok'taki yaklaşıyor.
Loibo güle güle.
Türkiye'ye doğru.
Bakalım bu geri kalan arkadaşımız nerede onu? Allah düşüyordum, Allah çarpsın.
Savaş yukarı çıkarsan görürsün birisinde.
Birini göreceğim zaten şimdi bir saniye. Körüm lan ben.
Görmüyor musun?
Yo ben körüm anasını satayım. Ha gördüm tamam buldum. Haydi bakalım güle güle yavrum. Haydi bakalım.
Savaş şeyde yine ara seni gör, seni gör, gör, gör.
Gördüm. Body yedi. Body yedi.
M24 diyor.
M24 sıkıyor bir de, boş ver, boş ver, gösterme.
Eşşoğlu eşeğe bak anasını satayım bu ne? Al.
Abi ya.
Gösterme, gösterme, gösterme.
<laughs> Vatan haini.
Vatan haini.
<laughs> Ben bir kişi daha nerede olduğunu biliyorum. Bir saniye. Ben bir kişi daha nerede olduğunu biliyorum. Hemen ona gideceğim. Çıkaracağım abi. Ben bir kişi nerede biliyorsunuz bak şimdi.
Lan bu çocuk kazanır mı?
Kesin büyük ihtimalle.
Abi bence 4 kişi 4 kişi kalırsa direkt.
Bak kesin. Bir kişi. Aa şu çatıda yok mu ya biri? Çatıda ben biri bekliyordum ama.
Var.
Çatıda biri yok. Aa var var bak. Dedim bak hissettim. Kim bu? Kim bu? Sıktım kim? Gel kankam sıktım. Göremiyorum.
Büşra.
Büşra kanka gel geldiğini göster. Hadi bakalım. Eyvallah Allah razı olsun. Çünkü hissettim. Buraları biliyorum. Tepemde biri yok değil mi? Bak bu evin çatısında kimse yok değil mi?
Çatıda yok.
Tamam çatıda yok güzel. Ama binada var diyorsun ha.
Çatıda yok gördüm ben.
Nerede bu güzel arkadaşlarımız?
He.
Selamun aleyküm.
Paşa bahçen teyzeleri.
Yanından geçmediğin çok kolay saklananlar var.
Yanından geçmediğim çok kolay yerlere saklananlar var.
Diyorlardı.
Şuradan yok, burada da değil. Bunlar nerede? O şey nerede?
Abi yapıldı.
O M24'lü lavuk nerede?
Aha savaş lan.
Lan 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 nerede bu millet?
Abi kazanırsa popülerlik atan.
Dur kankam bir saniye. Nerede lan bu millet? Ben körüm galiba, görmüyorum.
Yanından geçmiyorsun. Her girişlere gir bence.
Abi var ya, o herif beni aşağı atmasaydı ben net birinciydim ya.
Nerede lan bu? Şaka mı?
Lan savaş, lan savaş.
Allah buldum.
Kanka, kanka ben seni attım çünkü kanka sen de beni atmaya
Tamam AVS. Tamam güle güle. Güle
Son kişi
çalıştın.
güle. Tamam son kişi kaldı.
kaldı, son kaldı.
Son kişi nerede acaba?
Son kaldı.
Son kişi nerede? Dediğimiz gibi hala abone olmayan ve like atmayan varsa like atıp abone olmayı unutmasın. O hala bana bakıyor mu ya? Gel gel, kim kazandı?
TikTok.
TikTok kankam. Tebrik ediyorum. Nerede bu? O beni yanına götürsene.
İkinci şeyde inme yerinden.
Ne?
Şey ikinci binada. İkinci binaya git.
İki. Şurası mı?
Evet. Git sen oraya.
Aa, oha. Bir saniye bir saniye. Orada kal, orada kal. Sakın düşme, bekle, orada kal.
Abi benim yanımdaydı, beni aşağı itti. Normalde orada ben vardım abi.
Ha, orada sen vardın. Yerini bir daha göstersene kanka bana. Tam yerini göster bana. Ha, şuradaydın. Vay eşek.
Yere atmış, yere atmış orada.
Vay oğlum, ben seni oradan nasıl görüyorum? Seni tebrik ediyorum kardeşim. Gel kankam gel.
Yere atsana. Yere TikTok yere atsana. 102 vuruyor.
Gel gel yere atsana bir.
Abi vallahi çok kötü.
Hop. O body attı bir daha. <laughs> Bu arada seni tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, kazanımız bu güzel kardeşimiz TikTok, full TikTok'tu galiba. İstemiyorum burada. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da. Geri birinci olan arkadaşlar buradan kucak dolusu tebriklerimizi söylüyoruz.
TikTok rushlasana şuna TikTok.
Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar.
Teşekkür ederim abi.
Eğer bu tarz videoların daha da çok gelmesi istiyorsanız like atmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerden tümünü aktif hale getirmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Şöyle.
Videomuzda konuk olan herkese de kucak dolusu sevgilerimizi tekrardan söylüyoruz arkadaşlar.
Savaş abi o seni öldürmeyeceksin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Like like.
Kendinize çok güzel bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.